İsimlerini bilemediğim saygıdeğer arkadaşlarım burada protokolde oturuyorlar. Diğer protokol mensubu arkadaşlarım. Hülasa uzaktan yakından bu kongreye iştirak etmiş olan saygıdeğer Malatyalı ve özelde de Kamıştaşlı hemşerilerimiz. Öncelikle kongrenizin hayırlara vesile olmasını temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Bir özürle tabii devam etmek isterim. Zira Yunus kardeşim sürekli olarak bizimle, Yunus Akkuzu kardeşim sürekli bizlerle temas ediyor. Yani kongremizin başına yetişmek istiyorduk. Hatta sonuna kadar orada da kalalım istiyorduk. Ancak tabii kent ormanında bugün birçok dernek etkinlikleri var. O dernek etkinliklerine giriş biraz kolay da çıkış biraz zor. Ha şimdi öz eleştiri noktasında ben birkaç cümleyi de Bekir abi gibi ben söyleyeyim. Bekir abi bizi yine bizim içerimizden birisi olarak eleştiriyor. O eleştiri noktalarını söylüyor. Ben de daha içeriden birisi olarak kendi kendimin eleştirisini yapayım yani. Evet, bir hizmet yapılır. Kent ormanı. Bugün isterseniz bir gidin görün. Hakikaten çok büyük hizmet. Büyük bir çalışma. İstanbul'un her tarafından oraya akın akın fevç fevç insanlar gelmişler. Araçlarla orada bulunuyorlar. Ama sıkıntısı trafik. Şimdi insanlar sizin hizmetinizden memnun olabilir. Ama hizmetlerinizden memnun iken onlara bir iki noktada rahatsızlık verdiğiniz zaman aslında ortaya koymuş olduğunuz bu hizmet çok çok da anlamını bulmuyor. Şu an buranın havasının ben çok iyi olduğunu, bir nimet olduğunu da sizlere söyleyeyim. Orada aracın içerisinde sıkıntılı ortamda aynı noktada 15 dakika çakılı olarak kaldığınız zaman klimanın kıymetini daha iyi anlıyorsunuz. Burada klima, işte orada güneş. Şimdi arkadaşlar tabii ki hizmetler yapılırken bu hizmetler eksik yapılabilir. Hatta hizmet yapılsa bile bu tarz demin söylediğim noktada hatalı şeyler olabilir. Bunları düzeltmek lazım. Eleştirilere her zaman herkes açık olduğunu söyler. Biz de söylüyoruz bunu. Ama bunu hakikaten samimi olarak yapmak lazım. Ben samimi olarak evet bu eleştirilere açığım diyebiliyorsanız muhatabın size samimi olarak eleştirisini yapın. Ben bu noktada hem genel başkan olarak hem de ağabey diye ben kendisine hitap edeyim Bekir abiye. Bekir abinin bu anlamda bizlere yönelik söylemiş olduğu bütün cümleler geçmişte de söyler, halen de söyler, belki söylemeye de devam edecek. Allah razı olsun diyorum, teşekkür ediyorum. Niye? Bütün eleştirilerinde ben yapıcı olduğunu görüyorum Bekir abinin. Yani bir şey yapmak adına işte burada Malatyalı ve Kamıştaşlı kardeşlerimiz var. Burada toplumsal bir faydayı sağlayabilme adına cümleler söylüyor. Şahsi menfaatiyle ilgili ben bir cümle söylediğini bu zamana kadar işitmedim.
Bunlar çok önemli. Sultan Gazi'ye dair cümleleri var. İstanbul'a dair cümleleri var. Bu noktada Allah razı olsun diyoruz. O söyledikleri gerek Malatya'ya dair gerekse de Sultan Gazi'ye dair söyledikleri şeyleri arkadaşlar ben not aldım, not almaya çalıştım. Tabii kendisi de söylediler. Sizin etki alanınız, gücünüz, yetkiniz neyse tabii buna göre bir şeyler yapabileceksiniz. Biz en azından notlarımızı alacağız. Bizim tahmin edemediğimizin ötesinde bir şeyler Bekir abi söyledi. Demek ki mesele onun söylediği gibi ciddi bir mesele. Bunu da o yönüyle irdeleyip yerli yerince oturtmak lazım. Bu noktada hakikaten elimden geleni ben yapacağım. Bunu ben söyleyeyim burada. Malatya deyince arkadaşlar tabii sizin yöreniz, yumurtanın içerisindeki civciv nasıl yumurtanın içerisini çok fazla önemsemeyebilir. Zaten bu işte bizim yumurtamız, biz bunu biliyoruz. Der ya, ya da derya içerisinde bir balık olur da deryayı bilmez. Arkadaşlar Malatya'yı belki dışarıdan gezen birisinden sizin dinlemeniz gerekir. Mesela bizim Ordu'nun güzelliklerini, ben Orduluyum. Ordu'nun güzelliklerini, Boztepe'nin güzelliklerini bana Ordulu olmayan başka birileri anlattıktan sonra ben farkına vardım ve özellikle Boztepe'ye çıktım. Baktım evet öyleymiş. Böyle bir panoramik yapı, böyle bu şekilde ihtişamlı bir panoramanın Türkiye'nin aşağı yukarı hiçbir yerinde olmadığını ben gezdiğim yerler itibariyle ki 10-12 tane vilayeti kalmıştır Türkiye'de gezmediğim, gördüğüm bu. Şimdi Malatya'yı gördüğümüz zaman arkadaşlar, hakikaten belki Malatya'nın içerisinde o kentte yaşayanlar, o meşhur büyük bir cadde var orada Malatya'da. Akşamın 12'sinde, gecenin 12'sinde geçtim. Aydınlatılmış muhteşem bir manzara. Yani ne caddesi bilmiyorum. İnönü Caddesi mi dediler? Bana öyle bir caddesi söylediler. Kışla Caddesi'dir. Doğrudur. Arkadaşlar Türkiye'nin kentlerinde ya vardır bir iki tane ya da yoktur. O kadar uzun, geniş bir bulvar ve kaliteli bir bulvar ya var ya yoktur. Yine çok ihtişamlı bir belediye binanız var. Büyükşehir Belediye binası. Zannediyorum bir proje ödüllü bir bina olsa gerek. Uluslararası bir çalışmanın ürünü. Gerçi biz çok kıymetli bir şehir planlamacısının imzasının olduğunu filan biliyoruz. Çok harika. Çok. Yine bir darendesi arkadaşlar. Şimdi Darendeli bir ağabeyimiz vardı. Şöyle söylerdi. İşte kayısıdan bahsedeceğiz. Kayısı dediğin bizim Darende'de olur ki göresin filan derdi. Allah Allah, ya bu Darende nedir? Efendim köfteden bahsederiz. Köfte dediğin bizim Darende'de olur ki göresin. Karadeniz'de dağdan bayırdan, dağ dediğin Darende'de olur ki göresin. Dedim bunu bir görelim. Bu nasıl bir darendedir? Ha bu arada şunu da söyledi. Dilenci dediğin bizim Darende'de olur ki bir göresin.
Onu da söylüyor tabii arada. Arada onu da söylüyor. İki dağın arası demişti o zaman bize. Hakikaten ama o kadar güzel, o kadar çağlayanlarıyla sonra son derece mübarek zatların orada bulunduğu manevi bir iklim içerisinde olduğunu duyuyorduk. Görme imkanına Allah'a şükürler olsun sahip olduk. Evliyalar diyarı. Yani bir Hacı Hulusi Efendi merhum, bir Somuncu Baba, yani sadece Darende'nin güzellikleri vesaire. Malatya'nın diğer yerleri de böyle. Şimdi köfte deyince yok bilmem ıslama köfte, Tekirdağ köfte, bilmem şu bu köfte. Ama Malatya'da köftenin meşhur olduğunda çok kişi bilmez Yunus kardeşim. Çok kişi bilmez. Yani kaç çeşit köfte efendim. Türkiye'nin arkadaşlar her tarafı güzel. Tabii kongrenin bu ilerleyen saatlerinde ben çok kıymetli vakitlerinizi almak da istemem. Sadece dışarıdan bir bakış olarak Malatya'nın güzelliklerini sizlerle paylaşmış oldum. Çok da büyük, muazzam da bir yol yapılıyordu Kayseri'ye doğru. Yani Darende Kayseri arası. İnşallah o yol bitmiştir. Bitmişse bu sene nasip kısmet olursa o taraflara gene bir yolculuk etmek istiyoruz. Bir bakacağız o tarafları Bekir abi. O güzellikleri bitmedi mi? O güzellikleri Türkiye'nin her tarafının güzel olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Bekir abi sağ olsun bizlere her zaman destek verir. Burada maalesef tabiriyle tırnak içerisinde kullan. Evet, yani biz Kamıştaşlılardan, biz Malatyalılardan hakikaten o dediği desteği aldık. O oranda da aldık. Doğrudur. Tabii şunu da söylüyor. Ya bu kadar destek var iken, bu kadar olumlu yaklaşım var iken, ya biz size 5 adım atmışız, ya sizden bir adım göremiyoruz. Evet, bu bir dostun sözüdür. Bir dost söyler bunu. Dost söylerse ya milletin içerisinde eleştireyim, şuna buna bir gol atayım anlamında değil de hakikaten incinmiştir, hakikaten alınmıştır, hakikaten gücenmiştir noktasında biz onu ele alırız. Doğru söylüyor. Eksik, evet, eksiklik yapmışızdır. Şöyle bir çalışma Bekir abi biz başlattık. Hatta bu çalışmayı işte Yunus Akkuzu kardeşimiz de biraz olgunlaştırdı ve o şekilde de devam ediyor. Tam olarak Bekir abinin söylediği yerde bir çalışma değil ama şunu yapıyoruz. Biz her hafta arkadaşlar cumartesi günü mutlaka ve mutlaka Allah bir keder vermezse, bir mani olmazsa bir dernekle, bir sivil kuruluşuyla bir araya geliyoruz. Kim oluyor bu bir araya gelişlerimizde? Belediye başkanımız geliyor yereli dinleme adına. Biz teşkilat olarak, AK Parti olarak geliyoruz. Bir de milletvekilimiz geliyor. En azından bu üçümüz bir araya gelip o dernekle ilgili Çok derinlemesine değil. Orada Bekir abi doğru söyledi. Eksiğimiz demek ki Yunus bu. Yani biz bu dernek ziyaretlerinde evet dernekleri ziyaret ediyoruz. Nasılsınız? İyiyiz. Allah'a şükürler olsun. Evet şimdi de konuşanlar konuşsun diyoruz. Aynen dediği doğru. O şekilde yapıyoruz. Eleştirilen de haklı yani. İşte belediye başkanımız konuşuyor, biz konuşuyor, milletvekilimiz konuşuyor. Ondan sonra vatandaşa söz gelince işte 3-4 arkadaş da bir şey söylesin. O söylenen şeyler, o söylenen sözler de genellikle derinlikli sözler olmuyorlar. Yani hakikaten özü tartışabileceğimiz, Sultangazi ise bu veyahut da gittiğimiz dernekse o derneğin gerçek sorunlarını tartışabilme noktasında olmuyor. Burada bir eksiklik yaptığımızı ben kabul ediyorum. Belki bundan sonraki çalışmalarımızda bizim biraz yüzeysel teğet geçerek yaptığımız bu çalışmayı sağ olsun Bekir abimizin bu yönlendirmesiyle biraz daha detaylıca ve derinlemesine yaparız. Teşekkür ediyorum. Derinlemesine yaptığımız zaman buradan bir sonuç çıkar. Sorun değil. Biz zaten bir saat orada bulunuyorduk. Bir saat yerine 2 saat kalırız. Tabii oradakilerin sabırları ölçüsünde 2 saat kalırız ve mesela Kamıştaşlılar adına söylenebilecek şeylerin tamamı orada söylenir. Yerele dair burada tonlarca sorun söyledi. Hakikaten tonlarca diyorum, abartılı bir ifade değil. Ben meselenin o kadar o boyutlarda olduğunu da işin doğrusu yeni burada duymuş oluyoruz. Ha bunları konuşabiliriz. İnşallah bizlere yol göstermiştir. Allah razı olsun diyorum. Diğer hususları da ben notlarımı arasına aldım ama bu günün bana özellikle bize hepimize bir faydası demin saydığım yerlerdir. Yani STK'larla olan iletişimlerimizde bu bakış açılarında biraz daha derinlere inmek, biraz daha sondajı diplere indirip oralarda iyi şeyler almak. Nedir? Evet, birilerinin yönlendirmesiyle burada MASTÖB'ün veyahut da şunun bunun dernek başkanı olunmuyor. Bir kongre var sonuçta. Hakikaten bu kongrede birisi seçiliyor temsil anlamında. Ve o temsil noktasında bulunan ve yönetim kurulu olarak görev alan kişilerin sözleri arkadaşlar çok değerli bir etken. Sizleri temsil ederek bir söz söylüyor. Biz belki de bütün Kamıştaşlılara bu 3-5 kişiye ulaşsak belki tamamına ulaşabilecek kadar bilgi sahibi olabileceğiz. O halde bu yönetim kurulu çok değerli. Yönetim kurulunun görüşleri de değerli. Başkanın görüşü zaten hepsinin üzerinde bir değer ifade eder. Bizlere çok yardımcı oldu. Bana ufuk oldu, ışık oldu. Teşekkür ediyorum Bekir abiye. Bu kongremizin de ben hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Yeni görev alacak olan arkadaşlar kimlerse onlara şimdiden Allah yardım eylesin diyorum. Allah samimiyetini artırsın, gayretini artırsın, çabalarını artırsın. Gerek Sultangazi için gerekse de kendi Kamıştaşlılar olarak bölgemiz için yapılacak işlerde yardımcı olsun diyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Evet, Sayın İlçe Başkanıma teşekkür.